Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte benim Mete kardeşimin, bu da Yiğit kardeşimin toy box'unu açacağız. İlk önce o red git işin yoksa çek git yapıyoruz. Mete'ninkini açıyoruz. Evet, açalım. İnşallah nadir bir şey çıkar veya işte ne çıkarsa çıksın. Açıyoruz. Sakız. Çiğnemeyeceğim. Sonra çiğnerim. Böyle bir karakter. Bir de böyle bir karakter çıkıyor. Mete onu sonra bırak. Telefonun arkasına attım. Aldı. Mete o sonra bırak onu. Açalım bakalım. Bismillah ne çıkacak. Bu ne lan? Bu ne? Ay sakız koktu çok fena etraf. Pis. Neymiş şimdi bu? Dolandırıldık vallahi ya. Bu nasıl bir şey?
Bu
Şimdi bir dakika. Yiğit'le ben arasında yapacağız. O red git işin yoksa çek git. Yiğit'inkini açıyoruz. Yiğit ne çıkacak? Heh, ne çıkacak? Düşünüyor musun abi? Aa, bunun kutusu pembe çıktı.
pembe.
<laughs> Olsun, bir şey olmaz.
Pembe.
Pembe çıktı. Sakız da. Mete sakız.
Bak.
<gasps> Mete! Sakız nerede?
Burada.
E Mete kutusunu açmışsın sakızı. Gitti sakız. Nerede? Ya Mete niye açtın onu? <laughs> Tipsi. Açma bir daha, tamam mı Mete? Bir daha açma. Neyse kalsın böyle. Şunu da koyalım üstüne.
Di. Di. Ay.
Hayır Mete onu aç. Ha bu benim. Bu Yiğit'in. Ne çıktı ya?
Hı. Aba.
Bilezik çıktı.
Böyle.
Aa!
Ay. Di.
Şansa da Yiğit'le Mete'yi, Yiğit'e güzel şey çıktı ya.
Di. Çı.
Yeşil çıktı bileziğimiz. Yiğit getir kolunu takalım. Ne? İyi. Yiğit'e bile olmayan şey bana nasıl olacak acaba? Çok merak ediyorum.
Çakı çakı.
Neyse. Bu da Yiğit'in oyuncağı. Şimdi benimkini açalım.
Di. Ku.
Merak ediyorum. Yeşil çıktı kutusu.
Ki. Ku.
Ama ben çaktırmadan onlar oyalanınca onların oyuncağını alacağım.
Ku.
Açalım. Ana. Mete o sakızı bırak çabuk. Yeşil sakız paketi çıktı.
Ki.
Yeşil tipsiz bir tane kişi var. Ya Mete bırak sen de şu sakızları.
Çıkı.
Sakızlarla derdin ne? Açıyoruz. Ne?
Çıkı.
Su ne? Bu ne ya? Bu ne şimdi?
Evet.
Aa, çıktı bu. Ne şimdi bu?
Ay.
Ne şimdi bu ya? Ne? Ne yani bu ne? En güzeli Yiğit'inki. Neyse. Bye.